Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Evet arkadaşlar, belediye binası belediye binası dokuz seviye. Ben yükseltebiliyorum ama e, şu ben kışla ve kara kışlayı yükselteceğim şu anda. E, onları yükselttikten sonra e, e, yine belediye binasının on olduğu videoyu da size atacağım. Evet, bugün sizlerle birazcık e, para kasacağız. Bakalım birini bulabilecek miyiz? Ee, burada alalım mı? Yok, burada almayalım. Başka bir şey, başka bir şey. Dım dım dım. Evet arkadaşlar, buraya dalıyoruz. Burası birazcık kolay. Şuraya eski taktikleri yapalım hemen. Golemi de şuraya atalım. Arkadaşlar, siz de Clash of Clans oynuyorsanız e, yani yorumlar kapalı ama açık olur mu bir daha bilmiyorum. Şuraya da basalım bir tane bizim barbar kralımızı. Arkadaşlar, siz de eğer yani istek atabilirsiniz bana Clash of Clans oynuyorsanız. Ben çok seviyorum Clash of Clans'ı. Yani ben her gün oynarım. Güzel bir oyun. Ben hani şu anda güzel bir gidiş yaptık. Orada onu alsalar o çok güzel, tamamdır. Şimdi içeriye bir dalış gerçekleştireceğiz. Tam diş bittikten sonra içeriye dalacağız. Bakalım nasıl olacak. Keşke golemleri arkaya koysaydım. Şimdi işte bir şey yapamıyor gibiler. Neyse. Arkadaşlar, siz ee, başka oynadığınız oyunlar var mı? Yani ben Clash of Clans oynuyorum. Başka bir de P U B G oynuyorum. Yorumlar açık olsa yazardınız da işte açık değil. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar hatırlatmayı unutmayın. Ee, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dım dım. Aa, gidiyor golem, çok iyi. İkiye bölünecek şimdi, hayırlı işler. Bu arada arkadaşlar size bir e, kanal önereyim derseniz, yani kanal ben genellikle önermiyorum arkadaşlar. <laughs> Siz kendiniz seçin kanalı. Ama lütfen benim kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü yani o kadar emek veriyoruz burada. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Golemler orayı çok iyi aldı da. Golemin bir iki tanesi öldü herhalde. Aynen, iki tanesi ölmüş. Onları alsak aslında çok rahatlayacağız da işte alamıyoruz. otuz saniye kaldı. üç yıldız alamayacağız. Bari iki yıldız alak.
Onu yok etsek de yine bir şey işe yaramayacak. Allah'ım onları Allah. Arkadaşlar alamayacağız sanırım üç yıldız. Ama olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Aha orayı aldı aslında. iki yıldız aldık arkadaşlar. üç gelmedi. Neyse. İyi de para topladık gibi. yüz doksan dört bin. Az değil. Ama çok da değil. Bu arada arkadaşlar kanal, kanal, e, klanımın ismi e, şey e, şampiyonlar şam yani e, aynen şampiyonlar şampiyonlar yazınca çıkabilirsiniz. Şimdi çok kişi yokmuş ama e, ben liderim. Siz de gelirseniz belki e, yardımcı yapabilirim. Evet. E, hemen şuradan neyi basalım? Bir tane şunlara basalım. Bir tane de şuna basalım. Pekka'yı da basalım. Sonra büyücülerden şunları bastığımızda aa, oturmuş. Evet arkadaşlar, siz e, bu e, Clash of Clans'ta böyle yanda çıkan çalıları ve ağaçları topluyorsanız e, yani yüzde yüz elmas kazanıyorsunuzdur. Ben topluyorum da arkadaşlar ben hemen harcıyorum yani. <laughs> Topluyorum, böyle gerekli olduğu zamanlarda harcamak zorunda kalıyorum. Sonra da şuradan da alalım hemen şuraya. Ama siz biriktirin arkadaşlar, sonra pişman olursunuz. Yani olmuyor çünkü. <laughs> Biriktirmeden olmuyor. İki kişi, iki tane Barbar Kral'la bakalım Okçu Kraliçe ne yapacak? Yani bir şey yapabilecekler mi daha doğrusu. Bir tane köye sal yani goblinlerde kırmızı halı yere saldırdık. Size bilgi vereceğim bakalım olabilir mi diye. Sanırım olmayacak. Aynen olmadı. O zaman bir tane de şuraya ejderha koyalım, bitsin gitsin iş. Ay bayağı da yükseltmiş ya. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Bir şey olmaz da onu görür. Aa görüyordu o. Ejderha ne yaptım be. Şöyle şunu koyalım da onu bir bitirsin biraz. Arkadaşlar sizin Clash of Clans'ta en sevdiğiniz oyuncu kim? Benimki Pekka. Çünkü yani çok seviyorum. Şu mesela Okçu Kraliçe Barbar Kral'da da sanırım Barbar Kral. Yükseltince çok güzel işler yapıyor.
O yüzden yani ben seviyorum da onu da öldürmez herhalde. Ha, öldürdü, tamam, iyi. Bunu da kazandık. Şimdi şuraya bakalım. Bayağı zamanı var. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, dediğim gibi size e, belediye binasını on seviyeye yükselttiğimde de videosu gelecek. E, takipte kalmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.